Annen kendinden başka kimseye güvenmiyor. Ve bu yüzden bazen çok koyu, derin bir karanlık içinde yaşıyor gibi geliyor bana. Nalan dikkat et, aynı karanlık yoldasın.
Ben bu sırrı saklamaya ömrümü adadım. Ölürüm de izin vermem, izin vermem.
Ben ona nasıl baktığınızı gördüm Muzaffer Bey. Bence Nalan Hanım yanlış kardeşle evlenmiş.
Öyle giyinip süslenip iki kamera karşısına geçip poz vermek kadar kolay değil benim yaptığım iş.
Niye istesen de çocuk sahibi olamayacağın gerçeğini benden sakladın Selen?
Korku dediğin şey onunla yüzleşmeden kaybolup gitmiyor maalesef.
Bir şey bulabildiniz mi?
Buldum Nalan Hanım.
Feride aç şunu, aç, aç.
Sema İpekoğlu kim anne?